Yo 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 yo, hepinize selamlar, ben Egecan ve bugün sizlerle başlıktan da görebileceğiniz üzere aslında neden C S'de düşük bütçeyle artık yatırım yapılamıyor, neden yatırım yapmamalısınız ve genel olarak hayatta neden düşük bütçeyle yatırım yapmamalısınız hakkında konuşacağım. Bilmiş olduğunuz üzere Major'a yaklaşıyoruz ve bir sürü yatırımcı arkadaşımız, özellikle de yeni gelecek arkadaşlarımız yüz lirayla beş yüz lirayla falan girmeye çalışacaklardır ve doğal olarak yüz lirayla beş yüz lirayla girecekleri şeylerden eskisi kadar deli dehşet para kazanamayacaklardır. Zaten daha önceden kanalda bilmiş olduğunuz üzere bir tane video çektim. Hatta videonun da kendisi tam tamına burada. iki bin yirmi dört yılında hala da C S iki yatırımı yapılır mı diye. Bunun hakkında bir sürüce konuştum fakat içerisindeki en önemli olaylardan bir tanesi sponsorumuz SkinsMonkey arkadaşlar. Ee, daha önceki her videomda da olmuş olduğunuz üzere bir yıl aşkın beridir sponsorumuz. LegoCan kodunu kullanarak ilk takasınızda beş dolara varan bir bonus elde edebilirsiniz. Bunun dışında gene LegoCan kodunu kullanarak yüzde otuz yerine otuz beşlik bir yükleme bonusuna sahip olabilirsiniz. Onun dışında hediyeler kısmına girip günlük, haftalık ve aylık olarak da çekilişlerine katılabilirsiniz. Kolay, güvenilir takaslarınızı yapabileceğiniz en tatlı sitelerden bir tanesi. Şakası bir yana, sponsorumuz bir yana SkinsMonkey'e teşekkürlerimizi sunalım. Bu videoda bahsettiğim en önemli noktalardan bir tanesi de yeni yatırımcılara gelmeyin. Geleceksiniz de beklentilerinizi çok yükseltmeyin. Eskisi gibi on x, yirmi x tarzındaki yapılabilecek katlamalar yok demiştik. Fakat siz diyelim ki girmek istediniz ve özellikle de e, piyasayı tanımak adına daha düşük bir bütçede girmek istediniz. Sizlere şunu diyorum. Düşük bütçede gireceğiniz olan şey avantajsız olacak. Düşük bütçeyi ne olarak görüyorum diye soracak olursanız ben düşük bütçeyi yüz dolar ve aşağısı olarak görüyorum şu anki C S yatırım sektöründe. Neden yüz dolar ve aşağısı olarak görüyorum diye sorabilecekler olabilir. En büyük sebeplerinden bir tanesi şu. Normalde e, aklındaki range daha yukarıdaydı. dört yüz beş yüz dolar diyecektim. Fakat Türkiye şartlarında bir bilgisayar oyununa dört yüz beş yüz dolar yatırım yapabilecek adamın zaten kağıt üstünde benimle yaklaşık aynı bilgiye sahip olması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden de bu videonun ona hitap etmeyeceğini düşünüyorum. O yüzden yüz dolar diyoruz e, aralığımıza. yüz dolar ve altına yatırım yapacak kullanıcılar için olay şu. Zaten bir paranızı arkadaşlar uzun süreli olarak tutmak zorunda kalacağınız bir yer olabilir. Bir yıl, bir buçuk yıl tutabilirsiniz ve bir, bir buçuk yılın sonunda iki üç x'e bile razı olmak zorunda kalabilirsiniz. Bunlar kötü oranlar değiller. Özellikle yıllık faiz oranının Amerika'da yaklaşık olarak yüzde beş ila sekiz getirini düşünmek gerekirse muazzam oranlar. Sizin bir dolarınızın iki dolar olabilme, olabilitesi ya da üç dolar olabilitesi. Evet. Fakat yüz dolarınız iki yüz dolar olsa ne fark ediyor? Ayağına yatabilirsiniz kafanızda. Çünkü eskiden beş x, on x, yirmi x yaptığımız dönemlerde iki bin on dokuz, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki dönemlerinde ciddi anlamda yüz lirayla bile bin liralar, bin beş yüz liralar kazanılabiliyordu. Ama şu anda yüz lirayla bin bin beş yüz lirayı bırakın yüz lirayla iki yüz üç yüz lira para kazansanız eyvallah dersiniz. Benim gözümde şu anda birazcık daha C S işi e, balinalaşmaya başladı diyebiliriz. Düşük bütçede yatırım yapanlara çok çok büyük fazla gelirleri imkan etmek zor. Geliri imkan etmek isteyenlerin de şahsen ve şahsen çok fazla risk alması gerekiyor. Yani dümdüz bir kapsülden, dümdüz bir sticker'dan kar edebileceğinizi eskisi kadar düşünmüyorum. İnsanların düşünmediği açıları düşünmeniz gerekiyor. Düşük bütçe yatırımcı olacaksınız. Ve bunun için de şu an çok fazla bir e, görünebilecek bir açı yok. Yani şuna yatırım yapılabilir, düşük yatırımcılar ya da buna yatırım yapılabilir demek için bir şey yok. Oyunda olan bir şeyin kalkacağını önceden tahmin etmeniz gerekiyor ve ona göre bir yatırım yapmanız gerekiyor ki düşük bütçe yatırımınız tutsun. Ve bunun hiç kimsenin tahmin edemeyeceği bir şey olması gerekiyor. Bu da imkansıza yakınlaşıyor bilmiş olduğunuz üzere. Şimdi durum böyle olunca da e, aklıma gelen en basit çözümlerden bir tanesi şu. Ben düş-, küçük bütçeli yatırımcıyım. Yatırım yapmak istiyorum. C S sektörüne girmek istiyorum. Ya da genel olarak herhangi bir yatırım sektörüne girmek istiyorum. Ne yapacağım? Şimdi diyeceğim şey çok aptalca gelebilir. Fakat e, bu videoyu çekmeden önce özellikle bu konuda bir sürü eleştiri videosu izledim e, yabancı yatırımcılardan. Ve gördüğüm en büyük şey ciddi anlamda cevaplarımızın aynı olmasıydı. Ve herkesin ve benim de burada diyeceğim şey şu arkadaşlar. Sermayenizi genişletene kadar portföye sahip olmayın arkadaşlar. En büyük noktalardan bir tanesi bu. Çünkü ben bunu düşünüyordum fakat bunun çok fazla bencilce ve e, sığ bir düşünce olduğunu düşünüyordum bu videoyu çekmeden önce. Fakat bir sürü kişinin bunu dediğini gördükten sonra çok mantıklı olduğunu anladım. Çünkü olay şu: yüz dolarla yatırıma girebilirsiniz ya da beş altı ay çalışıp yüz dolar yerine beş yüz altı yüz dolarla biriktirdiğiniz parayla girebilirsiniz. Ve aralarında alabileceğiniz avantajlar çok çok daha farklı olabilir. Yani elinizdeki parayı direkt portföye atmaktansa portföye atabilirsiniz. Bir problem görmüyorum bunda. Fakat onu bir iki yıllık uzun dönem yatırım olarak bekletmektense portföyünüze sürekli olarak ekleme yaparak ve portföyünüzü kendi çalıştığınız ya da biriktirdiğiniz parayla da geliştirmeniz gerekiyor. Sadece şu anki yatırım döneminde ben portföyümdeki parayla döndürürüm demek istiyorsanız düşük bütçeli yatırımcı olarak ben dönebileceğinizi şahsen düşünmüyorum. Ee, dediğim gibi <clears throat> eskisi gibi hiçbir şey artmıyor, coşmuyor ve e, oyunun piyasası da oyunun kendisi de eskisi gibi değil. Bu noktalara dikkat edildiğimiz zaman düşük bütçeli yatırımcılara ciddi anlamda büyük zararlar elde edilebiliyor ve e, ana parayı kazanan her zaman parası olan yatırımcı da oluyor gibi de düşünebilirsiniz. Ve bunlarla birlikte dikkatimizi çeken en büyük noktalardan bir tanesi de şu. Düşük bütçeli yatırımcısınız. Cidden C S yatırım yapmak istiyor musunuz? C S yatırım yapacağınız paranız da son paranız mı? Ki bunu en son iki bin yirmi dört yılına C S yatırım yapılır mı videosunda daha ayrıntılı bahsettim. Konu hakkında daha fazla merak ediyorsanız bu konudaki fikrimi o videoma da bakabilirsiniz. Çünkü Bakın şimdi full dürüstlüğümle söylüyorum. Ben düşük bütçeli bir yatırımcı olarak başladım bu işe. Tam tamına otuz beş kırk dolarla başladım. Fakat ben bunu yaptığım dönemde bile ben otuz beş kırk dolarla bu arada yatırım yapmıyordum. Benim zamanında bir tane takas taktiğim vardı. Hatırlayanlar bilir. Her hafta itemimi yüzde on daha pahalıya satabileceğim bir taktiğim vardı. Birkaç tane sitenin, e, marketplace'ini kullanıyordum. yüzde ona satıyordum ve yüzde on indirimle alıyordum. Bu sayede de sürekli olarak her hafta yüzde on on beş kar edebiliyordum. Çünkü <clears throat> yüzde on ucuza alıyorum, yüzde on pahalıya satıyorum gibi düşünebilirsiniz. Ve <clears throat> bu sayede güzel bir kar elde ediyordum. Ve ne zaman yüz elli iki yüz dolarlara, üç yüz dolarlara eriştim, o zaman elimdeki likit itemlerin bir kısmını sattım ve o zaman asıl kapsül yatırımlarıma, asıl farklı yatırımlara geçtim. Benim için tam tamına böyle olmuştu ve ben bunun daha doğru bir yöntem olduğunu biliyorum. Elinizdeki parayı, yani portföyünüzdeki parayı kullanabilirsiniz, arttırmaya çalışabilirsiniz. Fakat uzun dönem yatırımcısı olacaksınız ki C S yatırımı yapıyorsanız yüzde doksan beş no ihtimalle öyle olmak zorundasınız. Ee, düşük bütçeye çok fazla yer kalmıyor. Dediğim gibi riskleri hakkında, kendi fikirlerim hakkında konuşmuş oldum. Siz girmeyi düşünüyorsanız ciddi anlamda ikinci kere düşünmenizi öneriyorum. Ee, gelin gelin ücretsiz sektör çok kolay para kazanılıyor insanların dediğine bakmayın. Ee, insanların kafasına saç bırakmaz ciddi anlamda ve ben bunu anı işim olarak yapsaydım emin olun ki benim de kafamda saç kalmazdı. Nasıl hala da kafamda saç var diye ben de bazen kendime de merak etmiyor değilim. Orası da ayrı konularımızdan bir tanesi olabilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bugünlük benden bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sorularınız varsa ya da kendi fikirlerinizi belirtmek isterseniz, abi bence yanlış düşünüyorsun, düşük bütçeli yatırımcı portföyünü gel-, genişlettirmeden girebilir, sermayesinin bence bir önemi yok, artarsa artar tarzındaki fikirleriniz olabilir. Ek olarak bir argüman sunar mıyım yorumlarda bilmiyorum. Fakat, e, fikirlerinizi okumak ve, e, görmek şahsen beni bu konularda keyif veriyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Sorularınız olursa Discord sunucuma da ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmında var. Görüşürüz. Skins Monkey'de videoyu sponsor olduğu için teşekkür ederim.